Ya bak vallahi ekmek Kur'an çarpsın ben gördüm. Şimdi kapalı çarşının etrafında ne vardı? Sultan Ahmet var değil mi? Sultanahmet var. Bir de şey var. Ne var? Gülhane Parkı var. Gülhane Parkı var. Evet.
Ah Kadir abi, ah ben sana kaç saattir ne anlatıyorum acaba ya? Ya bak evde Zeynep'in annesinden bahsetmek yok, melek lafı yok. Ya o evham dedeyle yengem keserler beni.
Gördüm diyorum. Gördüm. Bak üstünde böyle kremli bir tane palto gibi bir şey vardı. Böyle bu boynunda kırmızı atkı gibi bir şeyler vardı. Saçları çok güzeldi. Ben gördüm.
Benzetmişsindir diyorum işte sana ya. Benzetmişsindir, sana öyle gelmiş. Ya kapalı çarşıda gecenin bir vakti onca insan varken ya sana öyle gelmiştir.
Ya bana öyle gelmedi. Ben biliyorum. Ben gördüm diyorum sana. Ben hiç unutur muyum ya?
Sen en son ne zaman gördün bu meleği?
<laughs> Zeynon doğduğu gün gördüm ben.
Ah ya işte bak yengemin lanet ettiği kadar var da. Ya sırf sen üzülmeyesin diye bir şey söylemiyorum şimdi.
Söyledin ama.
Ya Kadir abi, Zeynep'in yaşı kadar yıl geçmiş aradan. Ya kapalı çarşıda gecenin o vakti onca insan varken. Ya sen nasıl gördün de fark ettin ya?
Ya ettim diyorum, gördüm işte. Ben nasıl unutabilirim ki Meleği ben ya?
Allah Allah. Kadir abi.
Ha.
Bunu Zeynep'e söylersem Zeynep çok üzülür.
Çok mu üzülür?
Ya çok üzülür tabii.
Hı.
Bak şimdi senle bir anlaşma yapalım. Tamam mı bak ama bak uyacağız bu anlaşmaya.
Tamam.
Eğer sen Meleği gördüğünü Zeynep'e söylemezsen Zeynep üzülmeyecek. Bu kadar basit.
Tamam, Zeynep üzülmeyecekse o zaman ben söylemeyeceğim. Çünkü ben Zeynep'in üzülmesini hiçbir zaman istemiyorum. Tamam o zaman birinci Kapalı Çarşı Sultanahmet Anlaşması.
<laughs> Anlaştık mı?
Tamam Sultanahmet tamam.
Sultanahmet hadi gel. Melek yok.
Karışık karışık çok karışık. Duygular karma karışık. Duygular karma karışık. Ah Melek hala çok güzelsin ya. Ben seni nasıl göreceğim bir daha? Ben her gün kapalı çarşıya gideceğim ben. Her gün gideceğim ben. Duygularım çok karışık, çok karışık. Kadir abi, Türkan abla. Ne yapacağım?
Oğlum.
Vallahi benim yastığımın yünleri toplanmış bir araya da o rahat
<laughs> Tamam. Tamam, bir şey demedim ben oğlum, bir şey demedim. Ben siz nereleri gezdiniz, neler yaptınız bir anlat diye geldim ya.
Baba biz şimdi kapalı çarşılara gittik. Ondan sonra dolaştık oralarda işte gezdik.
Hı.
Güvercinler vardı. Ondan sonra güzeldi yani. 24 ayardı her şey.
Vay anasını. <laughs>
<laughs> Turistleri gördüm. Turistler vardı.
Ha.
Hmm.
Güzel.
Evet baba.
Güzel. Başka?
Başka ben bir şey yapmadım ki.
Gel Nimet gel.
Vay.
İpek baloyu çekiyor baloyu.